Peki şu anda rahat mı deprem açısından?
Adana rahat. Adana rahatladı. Yani Adana'da bir sıkıntı gözükmüyor şu an.
Sonra
Şimdi şöyle, deprem olacak mı olacak ama bütün mesele dedim demin de yani bu önemli derecede boşaldı.
büyük bir enerji aslında boşaldı.
Tehlike yaratıp yaratmayacağına ona bakacağız ve gerekli bilgiyi aktaracağız size. Daha önce sizden yaptığımız haberde, röportajda basınç ve enerji birikiminin asıl tehlikenin Ege Marmara'ya doğru yöneldiğini, riskli bölgenin tehlikeli tehlikenin oraya doğru yöneldiğini anlatmıştık. Şimdi o dediklerimiz çıktı. Şimdi bu son deprem, yani dün olan depremler altı nokta iki ve beş nokta iki, beş nokta iki depremleriyle önemli derecede bir enerji boşalımı oldu. Şimdi orada ekiplerimiz çalışıyor. Basıncın ne kadar azaldığını, şimdi arkası tehlike gelip gelmeyeceğini ona bakacağız. Ama şu çok önemli, büyük depremin önünü kesmiş oldu. Neden kesmiş oldu? Büyük bir enerji boşalımı olunca daha büyük bir depremin yani olacağına daha düşük bir depreme neden olabilir. Ha, dolayısıyla orası önemli derecede olumlu bir gelişme oldu yani.
Rahatladı diyebilir miyiz İstanbul?
Tam rahatla değil ama eski tehlikeden daha rahat, daha az bir tehlikeye yaklaştı yani. Buraları tetiklemez. Şimdi Adana rahat. Hatay rahatladı, daha önce konuştuk. Maraş rahatladı. Olan depremlerin daha önceden anlattığımız gibi hareket eden bloklar yerine oturdu. Şimdi asıl sıkıntı, dediğim gibi daha önce dedik ya, haritasını yayınladık basınç ve enerji Ege Marmara'da, işte bu son İstanbul depreminin denizin içinde olması ve enerjinin dikey boşalması, dik yönde boşalması büyük bir şans oldu. Yani tsunami olmadı, şey olmadı, yıkım olmadı yani. Enerji yatay boşalmadı, dik boşaldı yani enerji. Şimdi bütün sorun, asıl sorun burada bundan sonraki basınç ve enerji birikiminin ölçümlerini yaptıktan sonra size net bilgi vereceğim ben. Şimdi riskin, yani önemli bir risk de demin dediğim gibi Hatay, Hasan, Maraş rahatladı ya. Şimdi ikinci hareket eden blok Maraş blokunda zaten o da yerine oturdu. Malatya'da altı nokta yedi depremiyle yerine oturmuştu. Onu da açıklamıştık biliyorsunuz. Bunu yayınlamıştınız. Şimdi Tunceli, Van, Erzurum arasında orada bir enerji transferi var. Ama büyük bir deprem yaratacak bir birikim yok. Enerji ve basınç birikim yok. Yani beş, beş buçuk civarında fazla yıkım da beklemiyoruz orada. Şimdi bu olumlu bir yaklaş, bu deprem oldu. Neden olumlu oldu? Biriken basınç ve enerji önemli derecede boşalım oldu. Şimdi depremden önce sizden yaptığımız bir e, röportajda, haberde ve depremin olma nedeni şu görmüş olduğunuz basınç ve enerji birikimiydi.